Evet, birinci soruyla başlayalım. Çevre uzunluğu kök beş yüz on iki santimetre olan kare şeklindeki bir kartonun içine kare şeklinde kartonlar kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor.
O yarısı mı?
Bakacağız şimdi, hiçbir fikrim yok. Okuyacağım. Sadece diyor ki bu görüntü böyle. A noktası bir numaralı karenin bir kenarının orta noktasıdır. Bunun bir kenarının orta noktası olduğuna göre şu ikisi birbirine eşit. Bunlar da kare olduğu için zaten birbirine hep eşit oluyor. Anladık mı? Mavi bölgenin çevre uzunluğu ne kadardır? Yani benim bulmam gereken yer şuranın toplam uzunluğu. Da elimde hiç sayı yok gibi sadece ne vermiş bize? Bunun çevresini mi vermiş? Bir kere karekök beş yüz on iki aslında on altı kök iki demek değil mi?
Evet. Evet.
Buranın çevresiymiş bu. Ben bir kenarını bulmak için bunu dörde bölmem gerekmez mi? dörde böldüğümde de cevap dört kök iki çıkar. dört kök iki çıkan yer neresi? Burası. Burası dört kök iki ise şurası iki kök iki olmaz mı?
Olur.
Yarısı ya bak.
Hı hı.
E burası iki kök iki ise buralarda birer kök iki olmaz mı? iki kök iki, iki kök iki. Hadi başlayalım şuradan. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Çevremiz on iki kök ikiymiş. Başladım çözmeye. Aşağıda uzun kenarının uzunlukları toplamı yirmi beş kök iki santimetre olan üç şerit ve aralarındaki uzunluk farkları verilmiştir. Hiçbir uzunluk verilmemiş ama aradaki farklar verilmiş. Buna göre ortadaki şeridin uzunluğu, uzun kenarı yani şurası ne kadardır diyor. Ben bir kere şunları bir düzelteyim. Ee, hoşuma gitmeyen şu sayılar var. Burası kök sekiz, burası kök on sekiz. Söyleyin kaç kaç olacak buralar?
iki kök iki ile üç kök iki.
iki kök iki ile
Üç kök
üç kök iki.
üç kök iki. Bunların en küçüğüne x dersem şunun boyu x artı iki kök iki olmaz mı?
X çarpı
Buraya kadar x artı iki kök iki değil mi bu da? Üstüne ne kadar daha gelecek? üç kök iki daha gelecek. O zaman burası x artı
beş kök
beş kök iki.
beş kök iki. Dikkat ediyorsanız buradaki şu üç tane uzun çubuğun uzunlukları toplamının kaç olmasını istiyor benden?
yirmi beş kök iki.
yirmi beş kök iki. Şimdi izle. Ne yaptı?
üç x.
üç x.
Ve yedi kök iki var değil mi? O yedi kök ikiyi karşıya attığım zaman
Çıkar şeyden. on sekiz kök iki.
on sekiz kök iki. Bir tanesini bulmak için üçe böldük. altı kök iki. altı kere altı otuz altı, otuz altı iki ile çarptım yetmiş iki demeyeceğiz.
Uzun. Ay, ortadakini.
Ortadakini soruyor. Biz x'i bulmayacağız. Neyi bulacağız? Onun iki kök iki fazlasını. Yani altı kök ikinin iki kök iki fazlası ne yapar? sekiz kök iki. sekiz kere sekiz altmış dört.
yüz yirmi sekiz.
altmış dördü de iki ile çarptığımızda cevap yüz yirmi sekiz olacak. Birer yüzlerinin alanları otuz iki ve yetmiş iki santimetre kare olan kare şeklindeki kartonlar dikdörtgen biçimdeki kısmı üst üste gelecek şekilde yerleşim yapılmış. A noktası şu K T kenarının orta noktasıymış. Yani şurasıyla şurası birbirine eşitmiş ve şu dikdörtgenin ortada bir tane mavi dikdörtgencik oluşacak diyor bize. Bu dikdörtgenciğin alanı da ne kadarmış?
Dört.
dört santimetre kare. Anladık mı? A ile L noktalar arasındaki şu uzaklık ne kadar diye soruyor. Şimdi size söyleyeceğim şey şu. Arkadaşlar bizim elimizde bir tane pembe kare var. Bu pembe karenin alanı otuz iki ise bir kenarı kök otuz iki yani dört kök iki değil midir?
Tamam.
Bu dört kök iki gördüğünüz gibi şu kenara da dört kök iki, K T kenarı iki eşit parçaya bölüneceği için iki kök iki ve iki kök iki diye bölünmez mi?
İki kök iki. Tamam.
Tamam mıdır?
dörde mi bölecektik ya?
Tamam. Peki gençler, şurada bir de bizim mavi dikdörtgenimizin uzun kenarı iki kök iki ama bilmediğimiz bir de ne var? Kısa kenarı var. Yani x ile ben iki kök ikiyi çarptığımda cevabı kaç bulmam lazım?
Böleceğiz.
dört bulmam lazım. Anladığınızı düşünüyor musunuz?
Tamam.
Peki ben buradan x'i nasıl bulacağım?
Böleceğiz.
İki kök iki.
dörde böleceğiz.
Burayı da iki kök ikiye böleceğim. Bu gitti değil mi? iki kök ikiye bölünce ne oldu? X kaldı. O zaman dördü de iki kök ikiye bölmem lazım. Bölmeden önce ne yapmam gerekiyor? İlk önce bir dışarıdakileri sadeleştireceğim. Cevap ne çıktı? iki bölü kök iki. Böyle durumda ne yapıyorduk hatırlıyor musunuz? Payda da köklü ifade bırakmıyorduk. Bunun aynısını buraya yazıyorsam yukarıya da yazıyordum. Yukarının cevabı iki kök iki, aşağısı iki. Bunlar bir daha sadeleştiğinde cevap ne kalmış oluyor bana? Kök iki. Neresi kök iki? Burası. Neymiş burası? Kök iki. Güzel yazalım. Şu x'i çektim. Burası kök iki. Tamam mıdır? Bitmedi. Bizim elimizde bir tane de kırmızı kare var. Bu kırmızı karenin bir kenarı kök yetmiş ikiden altı kök iki değil mi?
Altı. Tamam.
Burası altı kök iki ise şuranın tamamı da altı kök iki değil mi? O altı kök ikinin bir kök ikisi buradan gittiğine göre şuraya ne kalmış olur?
Altı.
Tamamı altı kök iki idi.
Evet.
bir kök ikisi buraya gitti. beş kök iki. Bilin bakalım beş kök iki ne demek?
Hocam ben
Güzel bir soru. Aşağıdaki şeritlerin her bir bölmesine şu görmüş olduğumuz altı tane kareköklü ifadelerden biri yazılmıştır. üçe üç ayrıldığında da bunların üzerindeki kareköklü ifadelerin toplamı birbirine eşit çıkıyormuş. Acaba şu kök yetmiş ikinin yazılı olduğu yerin yanındaki ifadelerin hangisi olduğuyla alakalı bana bir soru soruyor. Ne yapacağım ben buradan şimdi? Şimdi bir kere bunların en kök hallerini bulalım.
dışarı çıkarım. En kök
Dışarı çıkardık. iki kök iki. Burası beş kök iki.
beş kök iki.
Burası üç kök iki.
üç kök iki.
Burası dört kök iki.
dört kök iki.
Burası on kök iki.
altı.
Burası altı kök iki. Şimdi şey yapasınız geliyor değil mi? Hocam ben bunu mesela buraya vereyim. Bir de buradan bunu buraya vereyim. Kalanlarını buraya vereyim. Bakalım eşitlenecek mi? Yani deneme yanılma gibi görünmüyor mu soru şu an?
Evet.
Öyle değil mi?
Ama bir şey var.
Bir şey var işte. Abicim şunların hepsinin toplamını ikiye bölsem yarısı burada yarısı burada kalmaz mı? Benim elimde altı tane sayı var ve bunların toplamları birbirine eşit olacakmış paylaştıklarında.
Evet.
Demek ki yarısı bir tarafta olacak, yarısı bir tarafta.
Hı hı.
Şu an bizim elimizdeki sayılardan iki kök iki, beş de burada var. Kat sayıları toplayalım. yedi. üç de burada var. on.
otuz.
dört de burada var. on dört. yirmi dört. otuz. Toplam kaç yapıyor?
otuz kök iki.
Bu otuz kök ikinin on beş kök ikisi burada olacak.
on beş.
on beş kök ikisi de burada olmak zorunda ki bunlar birbirine eşit olsun.
Altısı zaten şey yedininki.
Heh, şimdi bu on beş kökün burada ne var dediniz? altı kök iki. Demek ki bu ikisinin toplamının ne olması lazım? dokuz kök iki olması lazım.
Bir tane
Şıklarda dokuz kök iki diyor da bunlar zaten ne? Ben toplamları dokuz olsun istiyorum. Burada bir tanesi on zaten. Bunlar otomatik olarak elendi.
gider.
Burası da beş kök iki ve iki kök ikiden yedi kök iki yaptığı için elendi. Cevabımız C. Çünkü burası beş kök iki artı dört kök iki dokuz kök iki yapıyor. Aşağıda verilen üç farklı renkteki ipin uzunlukları altlarında yazılıdır. Hakikaten yazılmış. Bu iplerden aşağıdaki tabloda belirtilen uzunlukta parçalar kesilmiştir. Birazdan ha diyecek arkadaş, bak dikkat edin. Buna göre kesme işinden sonra kalan iplerin uzunluklarının sıralaması ne kadardır diyor.
Kalan ip.
Hı hı, bakacağız şimdi. Maviye bakalım. Mavinin şu andaki uzunluğu on kök iki değil mi?
Tamam.
Kırmızının uzunluğu aynı. Buna değiştirecek bir şey yok.
Tamam aynı kalıyor.
sekiz kök üç. Burada bir de bizim yeşilimiz var.
altı kök beş.
Şurası iki kök beş olduğu için dışarıdaki iki ile üç, burası da altı kök beş. Şimdi ben size diyorum. Arkadaşlar bunlarda sıkıntı yok. Burası iki kök üç demek. Şurası da iki kök beş demek. Mavinin on kök ikinin üç kök ikisi giderse geriye ne kadar kalır?
yedi kök iki.
yedi kök iki. Kırmızının sekiz kök üçün iki kök üçü giderse ne kadar kalır? altı kök üç.
Hayır.
Yeşilin altı kök beşti. iki kök beşe gitti. Nereye ne kadar kaldı? dört kök beş. Şimdi soruyorum size. Şu kalan kırk dokuz kere ikiden doksan sekiz. Bu otuz altı kere üçten yüz sekiz.
yüz sekiz.
Bu on altı kere beşten seksen. En fazla hangisi? Kırmızı. Şıklarda kırmızı olan sadece ne var? A var. Ne oldu? Başladım. Kare şeklindeki bir cam aşağıdaki gibi kare şeklinde A ve B bölgelerine, dikdörtgen şeklinde C ve D bölgelerine ayrılmıştır. Şunlar kare, bunlar da dikdörtgen. B bölgesinin alanı A bölgesinin alanının dört katına eşittir. Yani benim elimde burada A bölgesi var ya, bunun dört katıymış bu. Burası dört katıymış. Ne demek biliyorsunuz mu?
D ile C de eşit.
dört katı demek ne demek?
Tam öyle. Hı hı.
dört katı demek bu demek. Aslında burada hep ne var? Şuradaki gibi A, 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 A var demek.
A. iki A. Bir tane.
Şimdi C bölgesinin alanına yirmi dört diyor. Ben bunun bir kenarına x dersem, şurası x olduğu için burası da x olmaz mı?
Hı hı.
E burası x, x, iki x ise şurası da iki x olmaz mı?
üç x olur şey.
Ha, üç x olur. Aferin sana. Buranın alanını bulmak için yapmam gereken şey ne? iki x ile x'i çarpmak değil mi?
Hı hı.
iki x ile x'i çarptığımda cevabın kaç çıkması lazım? yirmi dört. iki x kare yirmi dört oluyor. Ben buranın ikisini de ikiye böldüğümde x çarpı x, x kare neye eşit olacak? on ikiye. X'in karesi on iki ise x'in kendisi karekök içine aldığım için bunları kök on iki gelecek. Yani kök on iki ne demek? iki kök üç.
iki kök
C bölgesinin, yani bu bölgenin çevresini soruyor. Bunun çevresi x. iki x de burada var. üç x. üç x de burada var. altı x değil mi? Cevap neymiş?
On.
altı x. Peki ben x yerine ne yazacaktım? iki kök üç yazacaktım. O yüzden cevabım kaç çıkacak? on iki kök üç. Neymiş on iki kök üç? Buranın çevresi. Defne Hanım kare şeklinde olan kartonun bir kısmını aşağıdaki gibi mavi renkli birbirine eş dikdörtgen şeklinde parçalara, kalan kısmını da sarı renkli kare parçalara ayırmış. Yine eş olacak şekilde. Bize diyor ki sarı renkli karelerin birer yüzlerinin alanları toplamı yirmi dört. Yani şurası yirmi dört demiyor. Hepsinin toplamı yirmi dört olacak diyor. Sarı renkli karelerin birer yüzlerinin alanları toplamı. Duydunuz mu? Heh. Yani ben bunun bir kenarına A dersem burası da A olur. Doğru mu?
Evet.
dört A.
Peki çevre demiyor, alan diyor. A kare olacak. Da şurası A olduğuna göre burası da A değil mi?
Hı hı.
Düzgün göstereyim. Burası da A. Yani dikdörtgenimizin bir kısa kenarı neymiş? A.
A
O zaman buralarda A olmaz mı? Burası üç A olduğuna göre şurası da uzun kenar olarak üç A olmaz mı?
oluyor.
E o zaman şurası ne olmuş oluyor? üç A olmuyor mu?
dört. Tamam, dört A toplam.
Yani toplam burası ne olmuş oluyor? dört A. Her birinden bir tane A gelmiyor muydu? Demek ki burada kaç tane kare var?
iki iki.
Toplam dört tane A var.
dört.
Ve bir tanesinin alanı A kare değil mi?
altı. Hı hı.
Bir tanesinin alanı A kare. Bende kaç tane vardı bu sarılardan burada?
dört.
dört tane. Hepsi kaç yapıyormuş?
yirmi dört.
yirmi dört. İki tarafı da dörde böldüğümde A kare eşittir altıdan A eşittir kök altı.
Kare kök altı. Kök altı.
Anladık mı? Başlangıçtaki kartonun bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu dört A değil miydi? dört ile çarptığında bu ne olur? dört kök altı. İçeri attığınızda ne olur bunu? on altı kere altıdan doksan altı. Peki bu doksan altı ne ile neyin arasındadır?
dokuz.
dokuzda on. Notumuzu alalım.
Güzel soruymuş.
Evet.
Aşağıda şekil birde kare prizma şeklindeki kutuların her birinin yüksekliği hemen sağındaki prizmanın yüksekliğinden kök beş santim daha uzundur. Kare dediği yerler neresi biliyor musunuz? Kare dediği yerler şuralar. Bak bu kare. Bu karenin büyüklüğüyle ikinci sıradaki şu çizmiş olduğum karenin büyüklüğü hep birbirinin aynısı. Ama farklı olan yerler neresi?
Uzun.
Yükseklikler.
Yüksek.
Buranın yüksekliğiyle buranın yüksekliği arasındaki fark ne kadarmış?
beş.
Kök beş. O zaman ben en küçük olan şu mavinin bir kenarına x dersem, ikinci sıradaki şunun yüksekliği x artı kök beş olmaz mı?
Hı hı.
Anladığınızı düşünüyor musunuz?
Tamam.
Üçüncü sıradaki şu yeşilin yüksekliği de x artı kök beşe bir kök beş daha geldiği için iki kök beş olmaz mı? Devam ediyorum. Mor. Yani şu. Burası da x artı iki kök beşten bir kök beş daha fazla olduğu için üç kök beş.
üç kök beş.
Sarıdan devam. Şu sarının uzunluğu bir kök beş daha fazla olacağı için x artı dört kök beş. En son şu pembenin uzunluğu da x artı beş kök beş. Genel olarak şu karmaşık şeyi renklendirdiğim için anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Sıkıntı yok. Adam bize bir şey demiş. Ne demiş? Senin şu mor dediğin x artı üç kök beş. Bir de mavi dediğimiz ne var? X. Bu ikisinin toplamı kaça eşit olacak demiş? on bir kök beşe. Sen bu ikisini topladığında iki x artı üç kök beş eşittir on bir kök beş yapmaz mı?
Ne ki?
Şu artı üç kök beş karşıya eksi üç kök beş diye geçecek.
dokuz.
Yani sekiz kök beş kalacak.
sekiz.
Bir tane x de ne olacak? dört kök beş. O zaman bunun uzunluğu dört kök beş.
dört kök beş.
Bunun uzunluğu beş kök beş. Birer kök beş artarak gidecek demiyor muydu? Burası altı kök beş, yedi kök beş, sekiz kök beş, dokuz kök beş. Bize de diyor ki bunların hepsini böyle yan yana değil de üst üste koysaydık toplam uzunluk ne kadar olurdu? Yani bunların hepsini topla diyor. Hepsi karekök beşte olduğu için katsayılarını toplasam benim için yeterli mi? Kolay olarak yeterli. Alın size bir yöntem. Baştan sondan. Kaç yaptı topladığında? on üç. Bu ikisinin toplamı da on üç. Yani ikinci on üç. Bu ikisinin toplamı da on üç. Yani üçüncü on üç. Yani otuz dokuz kök beş yaptı mı?
Tamam.
Var mı şıklarda?
Yok.
Yok. Niye yok biliyor musunuz mu? Çünkü şu üç kök beş demek. Bu dışarı çıktığında kimle çarpışacak? Bununla çarpışacak. Yani cevap ne olacak?
Oo.
otuz dokuz kök beş.
Aa, böyle bir şey yok.
Kerem bilgisayarındaki bir fotoğrafı boyutları karekök sekiz yüz santimetreye karekök beş yüz seksen sekiz santimetre olan bir kağıda bastıracaktır. Buradaki x değil çarpı. Hani on altıya dokuz, on altı çarpı dokuz falan filan o çarpma işlemi gibi düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Dikdörtgen demek. Baskı işleminde yatay ve dikey yazdırma seçeneklerinde sayfadaki boşluklar da aşağıda gösterilmiştir diyor. Buna göre kağıt dikey ve yatay kullanılarak yazdırıldığında resmin kapladığı alanların farkını bulalım. Yani sonuç olarak benden istediği şey, şöyle göstereyim. Daha güzel olsun. Abicim bana burada şu pembenin de kenarlarını bulacaksın. Doğal olarak alanını bulacaksın. Yeşilin de kenarlarını bulacaksın. Doğal olarak alanını bulacaksın diyor. Şekilleri çok güzel çizemedim ama anladınız ne demek istediğimi. Şimdi istediğim şey şu. Şuranın şuralara göre yapacağız işimizi. Karekök sekiz yüz ne demek? Ona bir bakalım. Karekök sekiz yüz aslında dört yüz çarpı ikiden yirmi kök iki. Karekök beş yüz seksen sekiz de uzun uzun kenarda beş yüz seksen sekizi ikiye böldüm, ikiye böldüm, üçe böldüm dediğinizde ne yapmış oluyor?
on dört kök iki.
on dört kök üç.
Kök üç.
Şimdi soruyorum ben. Sadık, buranın toplamı Kök üçlü kök üçlü olduğu için hangisini alacağım? on dört kök üçmüş oğlum, tamam mı? Şuranın tamam, bak şurası.
Hı hı.
O on dört kök üçün biri buradan gitti. Biri de buradan gitti. iki kök üç giderse geriye on iki kök üç kalmaz mı?
Evet.
Şuranın uzunluğu ne kadarmış? yirmi kök iki.
Hı hı.
iki kök iki buradan azaldı. iki kök iki de buradan azaldı. dört kök iki azalırsa yirmi kök ikiden on altı kök iki olmaz mı oğlum?
Olur.
Anladık mı?
Çarparız.
Benzer şekilde şuranın uzunluğu kaçtı? Şuranın uzunluğuna eşitti önceden. yirmi kök iki idi değil mi? üç kök iki buradan gitti. üç kök iki de buradan gitti. altı kök iki giderse geriye on dört kök iki kalmaz mı?
Evet.
Buranın uzunluğu kaçtı? on dört kök üç. Yani şurası on dört kök üç değil mi? O on dört kök üçün iki kök üçü buradan gitti. iki kök üçü buradan gitti. dört kök üç gidecek on dörtten. Geriye ne kalacak? on kök üç. Peki bunun alanını nasıl buluyorsunuz? on altı kök iki çarpı on iki kök üç. on altı kere on iki kaç yapıyor? yüz doksan iki. Kök iki kere kök üçte kök altı. Kaçmış buranın alanı? yüz doksan iki kök altı. Bu ikisini çarptığınızda ne yapacak? on dört kere on yüz kırk kök altı.
yüz kırk.
İşte bu ikisinin arasındaki fark da ikisi de kök altı olduğu için katsayıları çıkardığımızda elli iki kök altı yapmış oluyor. İnşallah anlamışızdır.